Bu karşılıklı mücadele tam 9 saat sürdü. 9 saatin sonunda da Erbakan ortak bildiriyi hemen imzalamadı. Biraz daha üstünde çalışalım dedi ve toplantı salonundan çıktı. Buna rağmen askerler bildiriyi medyaya dağıttılar ve tabii kıyamet koptu. Şimdi tüm gözler Erbakan'a çevrilmişti. Ne olacaktı?
9 saatlik bir çalışma yapmıştır. Bu bir rekordur. Her şeyden evvel hepinize dünkü çalışmalarımızdan duyduğum büyük memnuniyeti, sevinci ifade etmek istiyorum. Bütün konularda tam bir fikir ve görüş birliği içerisinde olduğumuzu gördük.
Tansu Çiller ise tehlikenin farkındaydı. Hem refahı hem de darbe bekleyenleri uyardı.
Hiç kimse demokrasinin kesileceği gibi bir beklenti içine girmesin. Bizim silahlı kuvvetlerimiz demokrasinin bekçisidirler. Türkiye'nin önündeki hedeflerinin bekçisidirler. Dolayısıyla laikliğin teminatı biziz. Arkasında halk vardır, meclis vardır. Herkes bunu böyle bilsin ve ülke farklı bir beklenti içine sokulmasın. Sokulursa yanlış olur. Doğru çıkmaz yine. Bunu yapanlar yine mahcup olurlar. Bu ortamda hükümet olan partilerin son derece dikkatli davranması gerekiyor. Kendi tabanlarına sahip çıkması gerekiyor ve din üzerinden siyaset yapmaması gerekiyor.
Başbakan Erbakan ise zor durumdaydı. Zaman kazanmak istiyordu. Ne var ki Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği hemen beklenmedik bir açıklama yaptı. Kararlar uygulanmazsa yaptırımlar gelir dendi. Asker hükümete adeta meydan okuyordu.
Ben hatta Süleyman Demirel'i aradım. Dedim ki, beyefendi dedim, bu yakışık alır mı? Yani siz dedim bakın bu Milli Güvenlik Kurulu'nun başısınız. Keşke dedim Erbakan'a biraz destek verseydiniz. Bana dedi ki ne diyorsun sen dedi. O dedi yani hiç alakası yok, hiçbir direnç göstermedi dedi.
Önemli olan hadise Milli Güvenlik Kurulu'ndan böyle bir kararı çıkartmamaktı. Yani ben şahsen orada Erbakan'ın çıkıp masaya vurup yani geçin işinize gücünüze bakın dediğinde onların geri adım atacağını zannediyorum. Yani öyle değerlendiriyorum.
Bildiriyi imzalamamakta ısrar eden Erbakan diğer parti liderlerinden yardım istedi. Demokrasiyi kurtarmak gerekiyordu. MGK kararlarına demokrasi adına birlikte karşı çıkmaları gerekiyordu. Ancak aradığı desteği bulamadı.
Kendisine aynen şunu söyledim. Eğer hakikaten böyle düşünüyorsanız, bunu söyleyeceğiniz yer üyesi olduğunuz Milli Güvenlik Kurulu'ydu. Orada dile getirmediğiniz görüşleri, orada dile getirmediğiniz mutabık olmadığınız hususları gelip benimle paylaşmanızın fazla bir anlamı yoktur dedim.
Ya bu devleti temel unsurlarıyla, başta laiklik olmak üzere ve demokrasi olmak üzere temel unsurlarıyla içinize sindirmeniz gerekir ya da şu aşamada bunu yapamayacak durumdaysanız bir süre hükümetten uzaklaşmayı göze almanız gerekir dedim.
Günler geçiyor ve MGK bildirisi Erbakan'ın imzasını bekliyordu. Genelkurmay'da da sinirler gerilmeye başlamıştı. Genelkurmay Genel Sekreterinin Erbakan'la uyum içinde değiliz şeklindeki açıklaması basına yansıyınca Başbakan bu kez gazetecileri karşısına aldı. Ona göre hala ortada hiçbir sorun yoktu ve medya olanları abartıyordu. Olayları yanlış yansıtıyordu.
Ne biçim bir basın anlayışıdır ki Milli Güvenlik Kurulu'nda bulunan insanlara sormuyorsunuz, nasıl çalıştınız, uyum içinde çalıştınız mı diye, o kurulmada bulunmayan insanlara kendi maksadınıza göre bir takım sualler soruyorsunuz. Onların da başka maksat için söyledikleri sözleri maksadınıza alet etmek istiyorsunuz.
Erbakan için iki çıkış yolu vardı. Bir, kararları imzalamayıp askeri yapmak istemediği şeye, açık silahlı müdahaleye zorlamak veya ortağını ikna edip hızla erken seçime gitmek. Ama o bunların hiçbirini yapmadı. Tam aksine 4 Mart günü MGK Genel Sekreteri Orgeneral İlhan Kılıç'tan bildirinin yumuşatılmasını istedi. Ona da red cevabı aldı. Artık hükümet de çatırdamaya başlamıştı. Kararları muhtıra olarak değerlendiren bazı DYP'liler hemen erken seçime gitmek veya hükümetten çekilme çağrısı yaptılar. Çiller için partili milletvekillerine hakim olmak da giderek zorlaşıyordu. Çember daha da daralmaya başladı. İşçi ve işveren sendikaları da MGK kararlarına tam destek verdiklerini açıkladılar.
Milli Güvenlik Kurulu parlamenter sistemi ortadan kaldırıcı, demokrasiyi askıya alıcı bir öneride bulunmamıştır, bir harekette bulunmamıştır.
Anımsayalım. Hiçbir araya gelmeyen Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu, Türk İş Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu ve işte iki tane daha.
5 sivil toplum kuruluşu tuttular, kapı kapı dolaştılar. Bu gidiş yanlış. Bu gidişi böyle böyle frensiz bir şekilde götürmek Türkiye'yi felakete sürükler. Lütfen aklınızı başınıza alın diye kapı kapı dolaştılar. Hiç daha önce benim anımsamadığım bir sivil toplum tepkisi devreye girdi.
Erbakan artık tam anlamıyla köşeye sıkışmıştı. Koalisyon ortağı da bastırdıkça bastırıyordu.
Tekrar ediyorum. Milli Güvenlik Kurulu kararları uygulanacak.
Nihayet 5 Mart günü Başbakan 5 günlük direnişine son verdi. Herkesin heyecanla beklediği o imzayı kerhen de olsa attı.
Tabii gerçeği ifade etmek gerekirse böyle bir dayatma söz konusudur. Çok gönüllü olarak imzaladığı söylenemez.
Dedim ki iyi oldu. Herhangi, çünkü taraflardan biri hükümet tarafı itiraz etse silahlı kuvvetler kararlı olacak. Demokratik sistem dışına taşınabilirdi. İyi oldu. Demokratik sistem içerisinde sorun halledildi.
İmzalatamadılar. 5 gün Erbakan'a o 18 maddeyi imzalatmak istediler, imzalatamadılar. En sonunda Sayın Erbakan sadece ve sadece Milli Güvenlik Kurulu bildirisi metnine göre bir metin hazırlayın, imzalarım dedi. 4 maddelik bir metin imzaladı Erbakan. Onun içinde İmam Hatip okullarının orta kısımlarının kapatılması yok. Onun içinde Kur'an kurslarının kapatılması yok. Onun içinde cami yok. Onun içinde yeşil sermaye yok. Onlar teklif olarak getirdiler. Teklif olarak getirdiler ama biz bunların hiçbirisini imzalamadık. Ama adeta onlar imzalamış gibi medya bizim üzerimize gelmedi. Gelmeye başladı.
Erbakan Milli Güvenlik Kurulu kararlarını imzalamıştı. Tamam. Ancak uygulamaya hiç niyeti yoktu. Yeni bir taktik geliştirdi ve buna Çiller'i de ikna etti. Milli Güvenlik Kurulu kararlarını mecliste milletvekillerinin oylarıyla reddettirmek üzere harekete geçti.
Biz istiyoruz ki her şeyin sahibi olan mecliste bir genel görüşme açılsın ve bunun gereği mecliste her biçimde tartışılsın.
Hükümet şunu düşünüyordu. Sayın Erbakan diyeyim daha doğrusu, rahmetli. Biz hükümet olarak bunları yapmak zorundayız. Biz bunu tasarı olarak meclise gönderelim. Siz mecliste bir çalışma yapın. Doğru Yol, Refah Partisi, Anavatan Partisi ve meclis içerisinde buna karşı çıkacak milletvekilleriyle bir birlik kurun. Bizim gönderdiğimiz tasarıyı siz reddedin.
Olacak şey değil. Bir defa bizim göndermemiz hükümet olarak bunu kabul ettiğimiz anlamına gelir. Bir, bu bizi fevkalade yıpratır. Ortağımız buna hazır. Doğru Yol Partisi ısrar ediyor. Bunu yapmak zorundayız. Aksi takdirde hükümet yıkılacak diyor. Erbakan Hoca da madem öyleyse biz gönderelim ama meclis kabul etmedi diyelim.
Ancak bu girişime itiraz hiç beklenmedik bir yerden geldi.
Milli Güvenlik Kurulu kararlarının muhatabı meclis değil. Muhatabı hükümet. Hükümet gereğini yapar. Kesinlikle dedim bunu mecliste konuşturmam, tartıştırmam, gündem maddesi yapmam. İşte bu demecim benim, bu kararlılığım <laughs> o zamanki koalisyonda bütün iplerimi kopardı. Ertesi günü Sayın Cumhurbaşkanı'na bir nedenle çıktığımda Sayın Cumhurbaşkanı da doğru yaptığımı ifade etti.
Hükümet şimdi yeni bir kriz doğuran bu öneriyi hemen geri çekti. Ama Erbakan alttan alıp kriz olmadığı havası vermeye çalışsa da perde arkasında ne yapıp edip uygulamadan kaçma niyetindeydi. Lakin bu düşündüğü kadar kolay olmayacaktı.
Önümüzdeki Perşembe günü elbette Bakanlar Kurulu gündemin içerisinde ülkenin en önemli meseleleri yer alacaktır. Ne kriz var ne miriz var.
Yani aslında uygular gibi yapıp hiçbirini uygulamadılar. Ama bir süre sonra ciddi olarak karşılarına bu durum da çıktı. Çünkü Milli Güvenlik Kurulu o hale getirilmişti ki artık sistemin üzerinde başka bir sistem, hükümetin üzerinde başka bir hükümet gibiydi. Ve o kararların uygulandığını takip görevini de Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri üstlenmiş görünüyordu. Ne yaptı? Elinde bir liste Başbakanlığa sürekli geldi. Bunların hangisini uyguluyorsunuz, hangisini uygulamıyorsunuz? Direndi mi? Direnmedi. Uyguladı mı? Uygulamadı. Yani direnir görünmedi, uygular göründü. Ama benim gördüğüm kadarıyla da o dönemde uygulamaya konulan hemen hemen hiçbir maddesi olmadı o alınan kararların.
Özellikle İmam Hatiplerin orta bölümünün kapanma tehlikesi hem refahı ayaklandırmış hem de sokakları doldurmuştu.
Mesela bu işte kabul edilen MGK bildirisinin İmam Hatip liseleri ve meslek liseleriyle ilgili kısmının meclise gelip gelmeme konusu Genel İdare Kurulu'nda da grupta da tartışıldı. Grupta tartışıldığı zaman Sayın Tayyip Erdoğan'ın da İstanbul'dan gelerek meclis grubunda toplantısına katıldığını Biliyorum. Çok ağlayanlar oldu. Gözyaşları içerisinde konuşanlar oldu. Bunlardan birisi de Yasin Hatipoğlu'dur. Yakasında İmam Hatip Lisesi rozetini göstererek ben bu okuldan mezun oldum. Bu okuldan pırıl pırıl gençler mezun oldu. Şimdi onların kapatılmasına ben nasıl mecliste el kaldırabilirim? Ülke için yararlı olan bir kurumun kapatılmasını ben nasıl isteyebilirim diye o da isyan etmişti.